Bu arada dostlarım biraz bekledikten hemen sonra 2.3 dolarımız yani 75 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım hep yeni para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Şimdi dostlarım bu sitede nasıl para kazanabiliriz, bu paramızı hesabımıza çekebiliriz hep birlikte öğreneceğiz. Destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi dostlarım hesap açmayı herkes biliyordur büyük ihtimalle. Size direkt bu sitenin linkini açmak kısmına verdim, hemen kayıt oluyorsunuz. Buradan e-posta, şifre, güvenlik şifresi kayıt oluyorsunuz ve hesabınız direkt açılıyor. Sağ üstten de dünya işaretine tıklarsanız dilinizi değiştirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtığım hesap giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığım hesap giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığımızı en artı detayına kadar yazıyorlar dostlarım. Gelip bir göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu sitede Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Aklınızın bir köşesinde lütfen bulunsun. Yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum dostlarım. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu siteler ne zaman kapanacağı belli değildir. Çünkü Ponzi sisteminde çalışmaktadır. Yani gelip bir göz atabilirsiniz kendinize. Kafanız uyarsa siz de yapabilirsiniz. Ben buradan kapıya tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar ben kendime VIP 1'i satın aldım. Bu sitede VIP mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Diğer Ponzi siteleri gibi herhangi bir tane VIP seviyesi satın aldığı zaman sizlere günlük kazanç sağlıyor dostlarım. Bu günlük kazancınızı her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Şimdi altta yatırım kısmı var. Yatırım kısmına tıklarsanız arkadaşlar direkt buradan VIP seviyelerini görebiliyorsunuz. Bakın VIP 1, VIP 2, VIP 3 böyle arkadaşlar. VIP 4 böyle VIP 11'e kadar gidiyor. Şimdi dostlarım herhangi bir tane VIP seviyesi satın almak istiyorsanız onun bir fiyatı var dostlarım. Ben zaten fiyatlar altında yazıyor, bakın VIP 1 12 USDT, VIP 2 138 USDT, VIP 3 538 USDT, böyle böyle gidiyor dostlarım. Ben herhangi bir tane yatırım tavsiye vermiyorum dostlarım. Sadece bir tavsiye verebilirim. Geleceksiniz böyle VIP 1 ya da en fazla VIP 2 satın alın. Çünkü söylediğim gibi ne zaman kapanacağı belli olmayan sitelerdir. Haberiniz olsun yani dostlarım. Şimdi dostlarım siz de kafadan sallıyorum kendinize VIP 2'yi satın alın, pardon VIP 1'i satın almak istiyorsanız VIP 1'in fiyatı arkadaşlar 12 dolarlık. Hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Buradan yeniden şöyle tıklıyoruz dostlarım ve bize de bir TRC20 adresi veriyor. TRC20 USD seçtikten sonra bize de bir kripto adresi veriyor dostlarım. Bu kripto adresine dostlarım bir VIP seviyesinin fiyatı neydi arkadaşlar? Kaç dolardı? 12 dolardı. VIP 1'in fiyatı 12 dolardı. Bu kripto adresine dostlarım TRC20 üzerinden 12 dolar atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip şarj tamamlıyorsunuz. Ve en fazla 5-10 dakika içerisinde arkadaşlar hesabınıza yatırımlar geliyor. Geldikten hemen sonra dostlarım buradan yatırım kısmına tıklıyorsunuz. Buradan VIP kısmına tıklıyorsunuz dostlarım. Mevcut seviye diyecektir bende. Bakın mevcut satın aldığım için. Burada mesela kilidi açmak için tıklayına tıklıyorsunuz. Onaylamaya tıklıyorsunuz ve satın alıyorsunuz. Satın aldıktan hemen sonra dostlarım bu VIP seviyesinden her gün kazanç sağlıyorsunuz. Ölçüm kısmına tıklıyorsunuz. Bakın buradan ölçüm başlat hakkımız var. Her gün bir kez ölçüm başlat hakkımız var arkadaşlar. Ve her gün bunu başlatıp bu kazancımızı, VIP seviyemizin kazancını alabiliyoruz dostlarım. Tabi söylediğim gibi bu VIP seviyesi ne zaman kapanacağı belli değildir. Ya aga dışarıda video çektiğim için harbi çok çok ses geliyor. Gençler kusura bakmayın, yemin ederim kusura bakmayın ya. Her neyse bu VIP 1'den arkadaşlar 2.3 dolar aldık. Ben buradan çarpıya tıklıyorum. Şimdi bu kazancımızı nasıl hesabımıza çekebiliriz? Buradan arkadaşlar yeni geri çekilmek var. Geri çekilmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan paramızı çekebiliyoruz. Hemen buraya para çekme limiti 2 dolar. Hemen buraya 36 yazıyorum ben. Buraya da kendi kripto adresimi hemen yapıştırıyorum. Buraya da güvenli şifremizi yapıştırıyoruz ve onaylamağa tıklıyoruz dostlarım. Ve direkt paramız çok güzel bir şekilde çekildi arkadaşlar. Birazdan paramız çok güzel bir şekilde kripto hesabımıza gelecektir dostlarım. Yani siz de böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Destek amaçlı aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirim tümü olarak da ayarlamayı unutmayın dostlarım. Bu arada arkadaşlar bakın hemen sizlere bunu da göstereyim arkadaşlarına davet etmek var aşağıda. Dostlarım burada davet et kazan yöntemi var. Davet ettiğiniz arkadaşın siteye yatırım yapılarsa kazanç sağlıyorsunuz. Yani böyle bir yöntem var. Burayı da kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bakın davet linki orada kopyala bağlantıyı davet et falan var diyor işte. Burada davet ödülleri var. Buradan da davet ettiğiniz kişilerden ne kadar kazandığınızı görebiliyorsunuz. Burada da müşteri metinleri var. Bak görüyorsunuz dostlarım. Bir tane kadın ikonu var. Tıklarsanız buradan dostlarım ulaşabilirsiniz. Ya da kulaklı işaretine tıklarsanız buradan Telegram servisi veya Telegram channel'a ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani benim anlatacağım başka bir şey yok. Siz de gelip siteye bir göz atabilirsiniz. 2-3 kez böyle göz atın falan. Kafanız uyarsa girip girmemek sizin keyfinize bağlı dostlarım. Bu arada dostlarım biraz bekledikten hemen sonra 2.3 dolarımız yani 75 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Öyle yani dostlarım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.